Turpark'ta son... Bir tek ben mi bineceğim? Görüşürüz. Şey açısı var ya Testo Taylan'ın.
Sa- sapık. Ay, sapık güzel.
Hareketlere bak ya. İşine bırakıyoruz.
Arkadaşlar.
İyi işler, çalış, para kazan.
Adam sağa girecek. Oradan oraya giremediği için şu an
Show T V'ye yollamak adına.
adam sağa girecek.
Alnımı böcek yedi. Ne?
İçindeki Fatih çıktı bu.
Ay Çiğdem.
Onu zorbalasak böyle Ercan açtı ben.
Aa. Aa Çiğdem.
Ya otuz bir sıfır beni yıka altmış iki ey gibi çizmişler.
altmış iki.
<laughs> Sapık ya.
Bu kadar mutlu olduğunu bilseydim ben hep.
E, ben erkeğim o yüzden o kadar gülüyorum.
Günaydın.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu anlamda gayet huzurluyuz.
Hı.
Senin saçın sadece şurasını düzelt. Güzelim.
Ama o tarakla tarayamıyorum.
Normalde onun içindeydi. O zaman wax da yok demek ki.
Ne vaksı?
Yani avokado da yok demek. Herkesin yanında yapacaksan. Benim videom da
Birazdan istifamı vermeye gideceğim. Tarihe bugün yazıyorum. Şey oldu ya, kudur kudur baby açık kalmıştı ya, orada çalmaya başladı bir anda kudur kudur baby.
Yaptım on kere yapamam mı? Kaşlarım duruyor mu? Fotoğraf çekeceğim. Duruyor.
Bak çalışıyormuş gibi. Ya çalışıyor ya. Uf. Kız bayağı çalışıyor. Dur. <laughs> Çalış çalış.
Taşı. Gözlüklü bir fotoğraf.
Ha, onu mu arıyor?
Şimdi bir kendimize göre izleyici kitlemiz.
Erdem'e verdiğinden daha çok para kazanacaksın Erdem sayesinde.
Tabii canım. Biz dişimizi orada bırakmayız.
Ticaret.
Ama o yüzdelik dilim istemiyor. Direkt para istiyor. Ne yiyeceğiz ya?
Yaklaşık iki saatimiz kaldı.
Olmasam hiç neşe.
Arkadaşlar çok doğru bir şey söyledi Bengisu Hanım.
Umarım hanım olmam ya. Tavuk dünyasında hanım olmak istemiyorum.
Ne zaman labirent yiyoruz?
Herkes bana bunu soruyor.
Çarpayımdır benim. Yüz...
Karnım guruldasın da strese girmeyeyim artık. Cetvel.
Geri çık diyecektim. Oha, oradan mı çekiyorsun ya?
Ben de diyorum ne anlatıyor?
Ben de, ben de anlamadım ki neden bahsediyorsun.
Anlatıyor. Ranner mi var şu an? Şimdi yukarı.
Bugün.
Gel şimdi buraya tekrar.
Ne kadar oyn- Vlog çekiyorum ya mecbur.
Abartma, bununla ne gidiyorsun? Git. Madem bununla yürümek istiyorsun benim oradan git.
Ocak yirmi beşte mi gidiyorsun? Keşke sen de bugün gitseydin. <laughs> Hep birlikte çıksaydık.
Saygı.
<laughs> Çok fena çişim var. O kadar hızlı yürüyorsun ki. <laughs> Hani yakalayamadım seni.
Ekranda bir şey gösterecek.
Vlog çekiyorum. Son gün vlogu. Evet, düşüncelerini paylaşır mısın? Ben gidiyorum.
Seni tanımak güzeldi. Özleyeceğiz kesinlikle.
Bunu
Neler yapıyorduk? Sürekli bana takılıyordun. Laf çarpıyordun özellikle.
Erdem beni özleyecek misin diyemiyorum çünkü <laughs> sen tamam. Biz Erdem'le birlikte çıkıyoruz bugün. Kaos. Evet, vlogumuza devam ediyorum. Siparişimizi söylüyoruz.
Üç tombik.
Evet.
<laughs> Bir fındık lahmacun, iki tane de normal acısız
İşte bu.
Evet.
lahmacun.
Bir de bir de.
Ayran.
Hayır, evet ama bir de çiğ köfte.
Çiğ köfte.
Ama koyu olunca gözüküyor mu? Öyle bir sıkıntı var mı? Şimdi bence böyle böyle okey değil mi ya bu?
Güzel ama ben senin olsam ortadan ayırırım.
Ama ortada onu daha mı denge?
Ha. Bir de yan ayır tekrar. Şimdi kulağın gözükmesi gerektiği için o kısmı kulağının alt, arkasına atmandan emin olamadım ben.
Tamam, şöyle yapalım. Bir tane dudağımı nemlendireyim. Tamam.
Ama bende klinik var. Ha bak, benim şeyim gayet iyi durumda çizsem.
Yok, bilek hani bende biraz koyu oluyor.
Hayır bak. Allığım gayet iyi bence. Sen ister misin?
Bence benim de var ya. Sence bak. Bak şu ışıkta bak.
Benim kadar pembe değil. Ama var.
Ama var.
Yok yok var. Evet şimdi gördüm, var.
Var var.
Dudağımı süreyim.
Birazcık gülümse. Ay tarağımı unutmuştum. Neyse ki burada var ya.
<laughs> Gerçekten yapacaksın sandım.
Asla.
Bize çekince.
Nerede kullanacağız?
Ee, pasaport, ehliyet, kimliği her şeyde, biyometrik her şeyde kullanacağım.
Biyometrik olacak. Öyle bir yere koymam lazım.
Tamam.
Gözüm yaşarıyor.
Çok hızlı oldu.
Benim Aa, şipşak.
Bir dakika. Ben hazır değilim. Bir...
Sıkıntı yok, problem yok.
Aa, hep üçümüz varız.
Nasıl gülümsedin?
Bu. Çok hafif. Öyle.
Sizin dört tane mi olacak?
Aa, dört değil.
Evet, dik oturarak, güzel. Tamamdır, güzel. Sizinki kaç tane olsun?
Benimki kaç tane olsun? Hemen söyleyeceğim.
Peki hafif yan gül lan.
<laughs> Gülemiyor ki.
Çok iyi ya. Mükemmel bir yan gülü. Ama yok, bize güzel çıkmış.
<laughs> Bir de ondan yaptı. Sen?
Bin küsür.
Evdir.
Vlog. Son gün vlog. Herkese gidip rahatsız edeceğim şimdi ofiste. Kimse inanmadı. <laughs>
Beyaz
Geriyorsunuz abicim bizi. Korkutuyorsunuz.
Seni tanıştığıma gerçekten çok memnunum. Bak senin takımda hiç çalışma fırsatım olmadı ama gerçekten iyi ki seni tanımışım diyorum. Bundan sonraki hayatımda kendime başarılar diliyorum.
Lütfen görüşelim.
<laughs>
<laughs> Lütfen.
Ya ben pek görüşmek istemiyorum. O yüzden yanında. <laughs> Ama bugün beni eve bırakırsan çok sevinirim. Eşyalarım çok fazla var.
Beşte çıkalım. Seni bırakayım. Emre'yi alırım direkt.
Ama ben insanlarla vedalaşacağım ya son günüm. O yüzden.
<laughs> kırk beş geçmedi Allah.
Bağımlılık. iki bin bağımlılık. <laughs>
Kolay da kullandım. Şekerini aldım.
Kolay gelsin.
Şaka mı? Elim havada kalmasın bak. Klip video için klibe çekiyoruz, tamam mı? <laughs> Ben sana şaka yaptım. Sanki.
Sen insanlara kötü davranma.
Hak ediyorsa davranacak.
Hak ettiğini düşünüyor musun Emre? Düşünüyorsun galiba. Galiba düşünüyor. Benim kartım yok.
Ne onun ismi?
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu anlamda gayet huzurluyuz.
Niye?
Aa.
Aa, unutmuş
Yemin et.
Sana yemin ederim bak.
gelmiş.
Oğlum anlatma lan bari yani.
Unutup geldim. Ay yazık sana ya.
Biraz yanlış anlamışım. Sabahtan öğlene kadar çalışacağız zannetmişim. Zaten öğleden
Tamam ben de bir tane gidelim.
Tamam ne? İki tane biliyorum.
Şimdi ben yapıyorum. Dur.
Dur bekle o zaman ben de bulayım. Dur.
Bildim.
Bana. Ben yapmadım.
Ojemin rengine bak, bu işi bize bırak. Sür hadi Maserati.
Düzgün oyna ya. Ha, düzgün oynadım.
Ama
iki iki. Ayfer bu sesten kurtuldu değil mi Ayfer?
Sen elini al.
Aa tamam.
<laughs> Tamam.
Öyle işte.
What's that bro?
Store'dan indir o. Pompa tesisatı öğreti mi?
Baksana.
Neden pompa tesisatı anlattın?
Teşekkür ederim.
Çünkü ben gider ayakla bir her şeyi öğrenmek istiyorum.
Bize gerek yok bence.
Hadi.
Ha, T, T P mi?
Sherlock.
<laughs> Nasıl ya?
Bye bye.
E ben çoktan çıktım kardeşim, geç kalmışsın.
Temiz alırız yani vallahi.
Aa evet.
Aa bugün elbiseyi ben duydum, beşte çıktım, beşte.
Toz cam eğlence. Ama ben hazır değilim daha, çıkamam şu anda. Beşe kadar hazır olurum.
Ha.
Evet, evet, evet.
Sonra ben baktım.
Bunu anlatır mısın kamerama?
Bengisu'ya baktım kamerada.
Ben uyuyan Ziratti.
Uyuyordu hala. Dedim oha dedim, bu sese uyanmadım falan. Biz çünkü benim elim ayağım titredi. Normal çalmıyor ya. Yani biri açması lazım. Sonra baktım ben şeymiş. Ev içi ve ev dışı var. Ben gece yatarken ev dışı kurmuşum. Bengisu hareket ettiği an Bengisu dönüyor, ötüyor.
Ötmüş.
Hareket sensörü çalışıyor. Ablam uyuyor tabii, ablam.
Vay vay, teknolojiye bak. Bu da nasıl uyuyor? Nasıl uyanmamış o sese?
Ona o kadar çok ses gelmiyor.
Hopiş hopiş.
Yatak odası cırmıklanıyor yani.
He.
Susadım ya.
Bak ben gelin evi bu.
Ay, ne oldu biliyor musun? Dün gelin evi izliyorduk ama çocuk <laughs> rahatsız olacak.
Bir şey değil mi? Su su. Bir şey olmaz.
Yok canım, rahatsız olmadım.
Gelin evi izliyoruz evde. Gelin evi kadın şey var ya, cevizli sucuklar.
Hı hı.
Onlardan verdi tamam mı misafirlerine. Ama o kadar leş bir şekilde verdi ki bildiğin plastiğe sarılı şey eline verdi. Onlar da dedi ki bize niye böyle ikram ediyorsun? Düzgün ikram etseydin. Ama gıcıklar yani hani. Onlar da siz böyle yiyin işte bunun adeti bu falan filan sak sak konuştu. Sonra açarken eli böyle şekerleniyor ya. Gitti kadını üzerine sürdü kadının peçete yok diye. Yanındaki de diyor ki ay diyor bir şey olmaz diyor, koltuk var burada, koltuğa da sürebilir. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün çok önemli bir bilgi veriyorum.
İzin formu kağıdı falan da alalım.
<laughs> Ben gider öttü gerçekten.
O hijyen.
Ben tıpa girdiğimden beri hiç kahve yapmadım.
Bak.
Neredeyse her gün kahve içtim. Ben çok duygusal hissediyorum. Ablam kavga mı? Bak ikimiz de işten ayrılıyoruz Erdem'le. Erdem şu an
üç yıl üç ay bu arada ya.
<laughs>
Benim valizim olması gerekiyor.
Ben o sırada çanta. <laughs> Ne yapacak?
Daha bir, de, bir tane daha çantam var arabada. Peçeten. Ya peçeten bize kalsın be. Ayıp be. Heh.
Elimde aynamı bile aldım ya. Şu an biraz odaklanırsam ağlay ağlayabilirim biliyor musun?
Tek adam şu an. Biliyorum ben, ben bir an Ayfer'den ağlıyorum sandım zaten sarıldığını.
Yok be ama şu an gözlerim doldu. Dur biraz ağlayayım. Çok duygulandım.
Üzüntüden değil herhalde bu.
Böyle bir son ya. Vedalaş, vedalaşıyor.
E tamam orası öyle. Dövmeyi öyle.
<laughs>
Şaşırmasın seni ağlarken görünce. Ay böyle bir şey demiyorum ya, geliyor dedi.
Neyse yani öyle benim duygulanmam birazcık e, şeye uğratmış. Trafik oluyor. Her aileli orası siyasi. Sen başka yerlere...
Çok etkileyecek, düzleyecek telefonu.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Yok bir şey yok, yok yok yok, hayır hayır.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Hayır hayır yok bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok.
Yok bir şey yok, bir şey yok.
İyi yaşa. Sen fotoğrafımı şurada çeker misin?
Bugün herkese de fotoğraf çekindi.
Yeterince herkese çekinmedim.
O yüzden ses mi Buradan abi.
Hayır. Şimdi Tavuk Dünyası beni aradı. Sistem de burada yalan diye. <laughs> Beni havalana bırakırsın. İşte ben de öyle ya. Hiç öylesine öyle bir şeyler yaparken. Aa, Aa arkadaşlar.
Çok geniş bir yere oturmuşsunuz ya.
Yer yok.
Hoş geldin. Aa tesadüfe bak.
Ne haber?
Biliyor musun ben işten ayrılıyorum.
Sen yandın mı?
Beynim yandı.
E, esmerlik var yüzünde.
Bence bir şey diyeceğim. Yapayım.
Bengisu bir hikayesini izlesene.
Nasıl geçti sunum?
Kendi çantası bu da çok güzel laf.
Üç tane.
Bunu da sadece ceketini.
Ses aç.
Hadi uyarsınlar seni içeride çekim yapma diye.
Uyaramaz.
Bugün vlog çektim.
Mine yok mu bu hafta?
Yine hiç yok.
Cup of Joy'dan çıkıyoruz şimdi.
Hello.
Evet, sisteme gideceğiz.
Yine pazartesi gelecek.
Ben tam şey canım, Zeynep canım.
Ha.
Ne oldu biliyor musun? Biz hayır,
Konuşsaydınız.
<laughs> Biraz g'ye benzettim.
nasıl konuşacağım yavrum? Biz arabadaydık.
Onun için beni...
Depart departman pazarlama.
Where you go.
Süt almamız gerekir.
Ya.
Ben senin aynısını söyledim.
Hangisi famous?
Bilmiyoruz. Bakman lazım.
Çisem niye çıkıntılık yaptın?
Sen, he, ben de üstünde yazıyorsun.
Başka bir şey mi
Değiştir.
izlesek? <laughs> Çok gürültülü ya bu da. Aşırı gürültülü bir... Sürekli bir müzik var ve müzik de çok kötü olduğu için gerçekten bir kaos hakim adı gibi. Düzgün söyleseydin de ben getirdim. Neden bana kızdın ki? Ben sadece küçük bir kızım.
Ben küçük bir kızım.
Kızım. Yani Çisem.
Bizden mi gelmiş?
Aa.
Bu ne?
Melih.
Ver ablam ver.
Krema dikkat et.
Evet onu şey yaparak bak.
Masası beğeninize arz etmiş.
Yemektiniz mi? Aa bu manyak kız.
Tabii.
Ben bunu hatırlıyorum.
Ee, masa yani böyle bir evet.
Evet. Ben aslında tavuk dünyası yiyecektim. Mesleki deformasyon.
Bence hoş durmuş ama yani sen bir kombin oldu.
Tabii ki de bu haftanın en iyi
Bu nereden geldi?
Bir kombinasyon var.
puan tatmin olmadı.
Ve de e, ilk içeceğimiz çorba.
Ben söyledim.
İstersen bir yarışmacının daha tabağına al, iki iki götür.
Benim uyumamdan rahatsız oluyormuş.
Ama inanırım yalan yalan yalan.
Wow. Big Five? Aa, Big Five erkek versiyonu olsaydı Emre net katılırdı.
Ha, yes.
Bir dans gösterisi yapsana bize vlogum için.
I'm... Ne?
Bugünkü vlogum. İstifamın şerefine. Bir dans gösterisi.
Ne yapacağım?
Bir ara ara performans.
Bende ses var. Bak dans sende ses bende ben ben ses lideri sen dans lideri.
Tamam o zaman birlikte. <laughs> Tamam o zaman ses liderini dinleyelim biraz. Hı? Dinleyelim mi?
Kullanıyor sana.
Şarkı düşünüyorum. Ben baktın ardı. Hissetmen lazım.
Ama hareketli bir şarkı söylemen lazım.
Ne ben hep aynı yine ay kaldı geriye. Onu ilk kim görecek? Bıraktın düşün kim büyütecek? İntikam kokan çiçek.
Dediğini anlatmaya kalksaydık, neden bir arada olmanız
Bu muydu?
Hayır.
gerektiğini anlatmaya kalksaydık,
Elinde
O mu değil.
ihtimalle anlatmamız çok
elleri
Aşktı.
ki lütfen birlikte olalım çünkü bu sinerjiye ihtiyacımız var.
aşk bir sefer. Öyle bakma inanırım yalan yalan yalan.
İnanırım.
Sakın Allah küfredecek diye korktum.
Dilara Bural. Sizden bir süre önce bu artist kartlarını geri vermek üzere.
Evet.
Bizim için bu kartlar çok kıymetli. Çünkü konserlerde ya da
Getirme yazık abla sen.
İstemiyorum.
çekimlerde çok sınırlı
<laughs>
Abla, ab, abli, abla.
sayıda artist kartını basıp de verdiği gurur çok başka bir.
O zaman Nivea'ya reklamı yaparım. Öyle sürme inanırım.
Şimdi bu kartları dediğim gibi birinize geri macerası
Nivea, Nivea, Nivea.
Bakın şimdi.
devam eden aday.
<laughs> Ben bugün herkesle fotoğraf. Arkadaşlar artık edite geçeceğim.
Bu mu ağlatmıştı istenen Gülçin Hanım'ı ağlattın galiba.
Bugün bitme. Ee, şey ya Çisem.
Burada bizimle olduğun için çok teşekkür ederim.
Yok o değil.
Ağzımda bir tat var ama cins.
Bestie.
Sen Big Five liderlerinden biri oldun.
Bir cins o da mı ya?
Bugün vallahi kimde ben pufu.
Ben araba kullanacağım.
Sahne hakimiyeti gerçekten çok
Nerede var bu kullanıcı?
Bengisu bırakacağım.
başka.
Ay yürürüz canım, hava alırız.
Çok. Biraz bireysel oldu.
Gülo'ya yazdım ben.
Çantası, on beş tane çantası var. Ne yürümesi?
O zaman gül alsın. Gül onu benzine bedava.
Bence zaman zaman sen de o sorunları yaşadın.
Şey ya.
Gülo'yu arasana ben yazdım ama açmıyor.
Ya da
Bengisu Bengisu kalsın sabah
Ne yazdın ki?
daha daha
götürsen. Onu.
Sabah kör vakti
daha iyi
Ha Dora basar sabah.
niye kalksın ki?
veriyoruz.
Bence sen yanlış gitme ya.
Bilgisayarım yok. Bilgisayarım yok.
Ara, ara, kara, yara.
Bu, bu kısmetse olur şeyi.
Bana kalırsa
Evet, takımın başındayım.
Oha!
Cinso da ya.
Oynamaya geldim mi?
En, yavrum, benim her şeye vakit ayırmam lazım. E, yarın ben evde çalışırken rahat değil miyim diye düşünüyorsun yani mesela. Of.
Like, trust me.
İnşallah bir daha şarkı yapmaz.
I hate you, wake up, you call me, I love you. Getting back. Like ever. E, Jeans soda yapacak mı?
Bugün sende yapma sırası. Sen biliyor malzemeleri. Bana o gizli tarifi ona verdi.
Cin.
Tamam, onu bir saat önce düşünecektim.
Yandık, ben bugün kavga bile edemiyoruz. Çünkü vlog çekiliyor. Vlog kurbanıyız. Keşke gece de çekseydi. Alarm öldürdüğün sahneyi. Uyanıyor dön dön.
<laughs> Onu ekleyebilir miyim bile?
<laughs>
Onu bana atar mısın? Ben de duş aldım.
Avrupa yakası. Aşkımın hatırası.
Yakasın.
Avrupa yakası.
Yok, her kapı kaldırdığında gidiyor.
<laughs> Niye daha yaşlı gerçekten? Estetik mi yaptırmıyor?
Şey izleyelim mi? Katman şeyi.
Bengisu izlemiş.
İzleyelim.
Niye ben geldim?
Açsanıza izleyelim şeyi.
Benim şimdi bu video çok izlense, herkes evin ne kadar güzel falan dese hep burada mı çekeceksin yalan olmasın diye.
Öyle bir yorum alsam bence sen de benim çekmeme izin verirsin diye düşünüyorum. Anlık olarak saat bir. Ben vlog editlemeye çalışıyorum ve yatacağım.